Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Vend işletme serisine başlıyoruz. Bu bölümde arkadaşlar World için Vend alacağız ve stok yapacağız. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle benim böyle bir world'um var. Burayla başlayacağım. Nerede biraz geliştireceğim fakat burayla başlayacağız şimdi. 100 Vend'le başlamayı düşünüyorum. Şu an zaten 15 tane varmış. Evet, şu an bu Vend dünyasına geldim. Buradan 10 tane aldık. Evet arkadaşlar, buradan 5 tane 5 öğleden 36 tane alalım. Buradan da 36 tanesini 180 VL'den alacağım şimdi arkadaşlar. 61 tane oldu arkadaşlar, son 39 tane kaldı. Bunları da buradan 5 VL'den aldım. Dünyamıza gidelim. Arkadaşlar ben videodan önce bu kaç stok yaptım. Itemları display'in içine koymak için, hani yerleri belli olsun diye. Bunları world'umuza taşıyacağız. Böyle. Buradaki bütün blokları alalım. Blokları buraya koyalım. Buraya cloud. Buraya glowy. Buraya pillar. Sonra tavay. Bu şekilde devam ettirelim. Sonra granit. Hediye. Castle block. Başka ne koyabiliriz buraya? Candy cane block var. Bunu koyabiliriz. Sonra jade blok pek gitmez ama bunu da koyalım. Şimdilik burası bu kadar. Bunların fiyatını belirlemeden önce bir perden koyacağım ben bunların hepsini. En son fiyatlarını yazacağım. Burada koydum. Granit nerede? Arkadaşlar ben şu an elimde hazır bulunan her şeyi bir vende yerleştireyim. Ondan sonra gerisini beraber yapalım. Burada videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar, şu an almamız gereken her şey burada. Tamamen bunları satacağım ben.
Bunları stoklamakta sıra. Bunlar için benim birkaç tane bildiğim dünya var. Oralara gideceğim ve oralardan stoğumu yapacağım. Fakat bunu videoda göstermeyeceğim. Stoğumuzu yapmaya geçelim. Arkadaşlar bayağı bir stok yaptım. Ancak paint almadım. Bulamadım çünkü fiyata. O yüzden şöyle bir şey yaptım. 950 seedlik paint mass yaptım arkadaşlar. Bunları ekeceğiz. Bakalım kaç saat oluyor. 16 saat oluyormuş. Arkadaşlar ben şimdi bunları da ekeyim. Bunları topladıktan sonra arkadaşlar bunları ben de beraber koyarız. Neyse. Ben bunları ekip geleyim. Sonra tekrar devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepsini ektim. Büyüdüler ve harvestladım. Şimdi bunları toplayacağız hep beraber ve vende taşıyacağız. Hemen toplamaya başlıyorum. Çok fazla çıkar mı emin değilim ama bu bizi bir hafta götürür muhtemelen. Evet arkadaşlar, bütün her şeyi yaptım şu an. Hani stok tamam. Birkaç DL'miz arttı fakat hani onları sonradan üzerine ekleyeceğiz. Bazı şeylerin stoğunu bulamadık. Şimdi her şey okey. Bizim buraya adam çekmemiz için gereken birkaç şey var. Bunlardan birisi arkadaşlar, dünyanın ismi çok önemli. Bu dünyanın ismi güzel bir isim değil. Bunun için bize 4 letter word lazım. Şimdi ben de 2 tane 4 letter var. Buraya yazayım. Hatta direkt buradan gideyim. Birincisi bu arkadaşlar. 2 nif. Gördüğünüz gibi en azından akılda kalıcı ve yazması kolay bir isim. Buradan da öbür dünyama gidiyoruz. MP2V. MP2W. Bu da 4 letter aynı şekilde. Burası da unutulmayacak bir isim. O dünyayı unutsalar bunu unutmazlar. Ya da Türklerin unutamayacağı bir şey en azından. Akılda biraz kalıcı. Ucuz TR. Bu kapılarda işte ne alacaksanız oraya gidiyor. Bakalım hepsi doğru mu? Blocks kısmı doğru. Withers kısmı doğru. Doors kısmı doğru. Pins da doğru. Tamam. Yazmışım. Platform bu da doğru. Koltuklar o da doğru. Paint de doğru. Jammers da doğru. Checkpoint de doğru. Ben buradaki her şeyi kontrol ettim. Bir sıkıntı yok gibi duruyor burada. Kapalı değil değil mi? Kapalı değil. Tamam.
Şu an her şey iyi gibi duruyor. Artık yavaştan başlayabiliriz. Arkadaşlar evet, yazdığım o notların hepsini Discord'a attım. Şimdi daha 5 dakika bile olmadı. 2-3 dakika oldu. O an direkt satılmaya bile başlamış. Satılacağını düşünmüyordum bu arada. Satılmaya başlamış. Saniyesinde insanlar gelmeye başladı. Ve gelmeye de devam ediyor. Bu şekilde arkadaşlar birinci yöntemimiz bu. Bu en kolay yöntem. Gördüğünüz gibi direkt şuradan iki tane item gitti. Bir yöntemimiz daha var. Bu da bak elimde gördüğünüz bir kapı var. Bunu Türkiye gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi buraya kapı koyacağız her yere. Ucuz TR yazdık. Bak gördüğünüz gibi. Bunları buraya koyun arkadaşlar. Biri gelmezse öbürü gelir. İlla bir kişi merak edip giriyor buraya. Ve giren kişi hani en kötü ihtimalle bir VL'lik de olsa bir şey alıyor. Bu da kârdır. En azından sizin dünyanıza gelmiş oluyor. Ve ismi aklında kaldıysa böyle ihtiyacı olduğu zaman direkt gelebilir. Bu yöntemle geliştirdim dünyamı. Tabi sonrasında buna gerek bile kalmadı. Çünkü Wolf tutmaya başladı direkt. Bu arada sadece Türk olmasına gerek yok. Böyle hani bildiğiniz dünya varsa buradan başka açık hani eşya koyabildiğiniz. Bu şekilde kapı koyabilirsiniz buralara. Böyle dünyanızı linkleyebilirsiniz. Ama şimdi gelip benim koyduğum kapıları görüp kırmak olmaz. Onu söyleyeyim. Daha şöyle bir şey yapacağım. Bir de portal koyuyorum şuraya. Portalı genelde direkt kırarlar bu arada. Portal koymanızı önermiyorum. Çünkü psikopat gibi geliyorlar. Kırıyorlar. Şimdi dünyamıza bir dönelim bakalım. En son baktığımızdan sonra kim gelmiş? Kim gitmiş? Gelen var mı? Var dünyada. Oğlum satış yapmışız. <laughs> Geleni bırak, bayağı giden şeyler olmuş. Ha, internet biraz sıkıntı şu an. İnternet mi değiştirsem 2 dakika? Neyse gerek yok. Arkadaşlar şu an görüyorsunuz zaten. Anlatmaya gerek yok. Bu arada bir tanesini şuradan sadece giriş çıkıştan değil de. Ha, ben de almışlar. Tamam güzel. Bizimkiler yapmış bunu. Bakın 14, 16, 20, 24. Zaten göstermeyeyim ben size. Bak en kötü 30 tane screen'e bile bir VL bile ver. <clears throat> 30 tane screen'e mesela bir VL vermiş, gördünüz mü? Biz bunu 60 paradan alıyoruz. 2x. Yani biz daha bir VL harcamadan bir VL kazandık gördüğünüz üzere.
Ve şu an gelmeye devam ediyorlar. Siz de bu arada gelip buradan alışveriş yapabilirsiniz. Ucuz bulduğunuz bir şey varsa falan alabilirsiniz. Ya da kendi sattığınız bir şey varsa da buralara mail atabilirsiniz. Arkadaşlar maalesef videonun sonunu gece 3'te yapıyorum. Çünkü edit programından dolayı videonun bazı kısımları silindi. Bu yüzden kusura bakmayın. Bir sonraki videoda sorunu çözmüş olacağım. Neyse, bu videoluk da bu kadar olsun. Sonraki bölümde görüşmek üzere.